Hızla belirlendiği, tüketimin ve üretimin, hatta insanın bile hız konusu haline getirildiği, bunun üzerinden tanımlandığı bir çağın insanları olaraktan biraz vakfe medeniyetini anlamaya ihtiyacımız var. Biraz vakfe yapmaya ihtiyacımız var. Biraz durmaya, dinlemeye ve anlamaya ihtiyacımız var. Arapçada vakafe durmak anlamına geliyor. Kur'an'daki vakıf işaretleri, durma işaretleri de burada durulur, burada geri alınır, burada duramazsın gibi işaretler de tam da konuyla alakalı. Dura dura, sindire sindire okuma. Burada durulmaz. Niye durulmaz? Bağlam kopuyor, duramazsın. Durdur, geriden alırsın. Niye? Bağlamında cümleyi söyleyeceksin. Allah o kelimeleri bağlamsız, bağımsız göndermemiş. Bağlantısı var onun. Bağlantısını kuramadığınız zaman vahyin hedeflediği amaç hasıl olmaz. O yüzden vakafe, vakıf işaretleri durmak anlamına gelir. Vakfe fıkıhta hac ibadetini yerine getirmek için belli bir zaman diliminde belli yerlerde bir süre durmaya denilir. Vakıf, sivil toplum anlamında vakıf, bir hizmetin gelecekte de yapılması, sürüp gitmesi için belirli koşullarla ve resmi işlemlerle bırakılan gelire, paraya, nakite, mülke denir. Yani adeta bu akarı bu hizmet için durduruyorum. Bundan sonra şahsi mülk olarak el değiştirmesini ve akmasını istemiyorum. Bu akarın gelirini bu hizmete adıyorum, bu hizmette durduruyorum demenin adı vakıftır. Vakıfçılık da böyle bir şeydir. Vakıf olmak, durmak değil, bir şeyin farkında olmak, künhüne dalmak demektir. Meseleye vakıf olmak, Türkçedeki tabiriyle o işin en ince ayrıntılarına kadar görebilmek, bilmek anlamına gelir. Değerli dostlar, durmak bir yönüyle anlamak, durup düşünmek anlamındadır. Durup anlamaya, durup düşünmeye ihtiyacımız var. Peki üç aylarda Regaip Gecesi'yle birlikte neyin üzerinde duracağız, neyi düşüneceğiz, neyi anlayacağız? Hep birlikte düşünüyoruz, sesli düşünüyoruz. Ben azını söyleyeyim, siz çoğunu düşünün. Bizi biz yapan değerleri durup düşüneceğiz. Bizim için vazgeçilmezlerimizin üzerinde durup düşüneceğiz. Kendi aramızda bizi bir araya getiren hukukun, kardeşliğin üzerinde düşüneceğiz. Birlikte hareket etmenin öneminin ve mecburiyetinin üzerinde düşünmeye çalışacağız.
Örgütlü bir küfrü dünyada örgütlü bir mücadele nasıl verilir tefekkür üzerine düşünüp duracağız. Yeni dönemin dil dilini yakalamak için kavram setlerimizi güncellemek için durup düşüneceğiz. Bağımsız ve bağlantısız bir sivil toplum olabilmenin nasıllığı üzerinde düşüneceğiz. Nafilelerle hayatımızı Rabbimizin rızasına uygun bir kalibreye nasıl getirizin konuşması içerisinde düşüneceğiz. Salt, resmi bir kurum değil, gönle dokunan bir sivil toplum olmanın gerekliliği ve nasıl üzerinde düşünmeye çalışacağız. Davet dilini bugünlerde unuttuğumuz bir demde davet dilini tekrar nasıl canlandırırız bunu düşünmeye çalışacağız. Bulunduğumuz sohbet ortamının, sorumluluk aldığımız birimlerin ve komisyonların temsiliyetinin ne anlama geldiğini düşünmeye çalışacağız. Değerli dostlar, evet, üç aylar mülaki olduk, kavuştuk, buluştuk diyebilmek için üzerinde duracağımız, düşüneceğimiz, sesli tefekkür edip birbirimizle, kendimizle konuşacağımız önemli bir eşiğin üzerindeyiz. Unutmayalım ki vahiy insanda şu dört tane ilişki biçimini kurmak üzere gelmiştir. Bu dördün varyantlarını siz düşünün, altına yanına ekleyin arkadaşlar. Ben temel dört şeyi söylüyorum. Vahiy insanda dört ilişki biçimini kurmak için gelmiştir. Bir, insan insan ilişkisini kurmak için gelmiştir. İki, insan eşya ilişkisini kurmak için gelmiştir. Üç, insan mabut ilişkisini, yaratıcı müteal ilişkiyi kurmak için gelmiştir. Dört, insan nefis ilişkisini kurmak için gelmiştir. Bu dört ilişki biçimini vahye göre dizayn etmeyen birisinin Müslümanlığı dört dörtlük yaşama iddiası zayıf kalır. Bu dört ilişki biçiminde vahye teslim olmak zorundayız. İnsan insan ilişkimiz hangi değerler üzerine neşet ediyor? Hira kriterleri mi, Kopenhag kriterleri mi? Olympus Dağı'nın adamları mı, Hira'nın adamları mı? Hangisi? Bu dört ilişki biçimini hangi referans metinlerden yararlanarak, istifade ederek kurmaya çalışıyoruz? Bunu durup düşüneceğiz. Acaba buradan bir çıkış yapabilir miyiz? Bunun arayışı içerisinde olacağız. Değerli dostlar, üç ayların ilk ayı Recep. Kameri takvimde yedinci ay. Aynı zamanda Eşherül Hurum, haram ayların tek dolaşanı. Dört haram ay var. Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Bunlar üçü birlikte dolaşıyor. Recep tek dolaşıyor. Yedinci ay, tek başına. Haram aylar. İkincisi Şaban. Üçüncüsü Ramazan. Ve bizim İslam geleneğinde Recep'in ilk cuma akşamı, yani şu an Regaip Kandili, Rağbet Kandili.
yirmi yedinci akşamı Miraç Kandili. İnşallah on beş Ocak'ta. Miraç Kandili. Recep içinde iki tane mübarek geceyi taşıyan ay. Şaban'ın ortası, Nısfı Şaban, on beşi Berat Kandili. iki Şubat'ta inşallah. Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi. Bu da Mart on altıda inşallah ulaşırsak, mülaki olursak üzerinde konuşacağımız, üzerinde devam edeceğimiz güzel zaman dilimleri. Değerli dostlar, ilk cuma akşamına regaib diyoruz Recep'in. Rağbet gecesi. Yani önce rağbetimizi, heveslendiklerimizi, like'larımızı, tercihlerimizi, yönelişlerimizi ayarlamaya çalışacağız. Yönünü ayarlayamayanın yönelişini düzenleme imkanı yoktur. Mevzu kıble meselesidir. Önce yönümüzü ayarlayacağız, kıblemizi ayarlayacağız. Bu konuda Carl Gustav Jung bin sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış bir adamın doğum ölüm tarihi. bin sekiz yüz yetmiş beşte doğmuş, bin dokuz yüz altmış birde ölmüş. İsviçreli bir psikiyatr. Bu adam şöyle diyor. İnsana aşkın transandantal bir din lazım diyor. Deney üstü bir yerden haber gelmesi lazım diyor. Mutlaka din gerekli, dinsiz olmaz diyor. Bunu e, Celalettin Ökten Hoca'nın e, bir anılarında, onun oğlunun da bir konuşmasında denk gelmiştim. Oradan not almışım. Şimdi hatırladım. Şimdi bu adam Gustav diyor ki, bakın iki tane dünya savaşı görmüş. bin sekiz yüz yetmiş üçte doğmuş, bin dokuz yüz altmış birde ölmüş bu adam. Birinci Dünya Savaşı'nda görmüş, İkinci Dünya Savaşı'nda görmüş bu adam. İkisi de Avrupa merkezli dünya savaşları bunlar. Avrupa üzerinden çıkan savaşlar. Avrupalıların paylaşamamasına kaynaklanan savaşlar. Bu adam modernizmi deneyimlemiş. Batı denilen şeyin içinde doğmuş ve yaşamış, ne olduğunu biliyor. Bundan sonra adam diyor ki insana aşkın transandantal dünyadan bir haber gelmesi lazım. Deney üstü bir yerden haber gelmesi lazım. Mutlaka bir din lazım diyor. Öteki adam bir tanesi de çıkmış diyor ki acil Tanrı'yı şehre geri çağırın diyor. Acil. Bu da Avrupa'daki yaşantıların sonrasında feryat edercesine yazan adamlardan biri. Acil Tanrı'yı şehre geri çağırın diyor. Niye? Ya biz onu kovduk ama onsuz olmuyor. Ya birisinin bir söz söylemesi lazım. Ya senin benim gibi bugün var yarın olmayan, yani kendi kendinin nefesini ayarlamayan, sindirim sistemine bile ayar veremeyen bir adam mı mı dinleyelim? Daha üst müteal bir yerden bir sözü mü dinleyelim? Referans metnimiz neresi olsun? Şu akım, şu idol demişler ama bakmışlar ki olmuyor. Sonunda geldikleri yer bu. Dolayısıyla Regaip Gecesi'nde Rağbetimizi ayarlayacağız. Onlardan ödünç aldığım kelimeyle söylüyorum. Transandantal, deney üstü bir yerden referans metinlerimizi tekrardan alacağız. Üzerinde konuşacağız. Arzularımızı yenileyeceğiz. Neye arzu duyarız, neye duymayız? Ra- regaib, rağbet, herhangi bir şeyi istemek, herhangi bir şeyi arzulamak, ona karşı meyletmek, onu elde etmek için çaba sarf etmek anlamına geliyor. Kendisine rağbet edilen, arzulanan, talep edilen şeydir regaib. O halde neye arzu duyuyoruz? Neyi talep ediyoruz? Neye karşı içimizden heves var? Bunları durup düşüneceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Değerli dostlar, rağbetimizi ayarlamak için bir aradayız. Neye rağbet ediyoruz? Neye rağbet etmek zorundayız? Biraz rağbetle ilgili ben şöyle baktım eski konuşmalarımıza. Ee, geçen seneki rağbetle ilgili konuşmama şey yazmışım başlık. Rağbet ve yenilenme. Bu senekinin başlığına da rağbet ve yönelme yazmışım arkadaşlar. Regaip ve yönelme başlık. Yönelmeyi konuşuyoruz şu an. Odak noktamız orası. Şimdi şu meşhur sözü hepimiz duymuşuzdur. İnsan en çok vakit geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır. İnsan en çok vakit geçirdiği beş kişinin ortalamasıdır. Başka bir ifadeyle vaktini ne ile geçiriyorsan sen osun. Arkadaşlar, vaktimizi ne ile geçiriyorsak biz oyuz. O halde dükkanını arada sırada açan bir adama esnaf derler mi? Ayda yılda bir kafası esince gidip dükkanını açan, tıraş yapmaya, müşterisini tıraş etmeye kalkan adama berber derler mi? Ya bu adamın müşterisi de olmaz. Ayda yılda açmış. Yani şimdiki berberler telefonla randevu alıyorlar yani. Telefonla randevu alıyorsun, işte şu saat, şu gün diyorsun yani. Ayda yılda bir dükkanı açan adam nasıl berber, nasıl esnaf olacak yani? Peki ayda yılda bir sohbet ortamına giden bir adama ne diyeceğiz? Dahil olduğu birime ayda yılda aklı esince uğrayan arkadaşa ne diyeceğiz? Haftada bir katıldığı sohbet dışında ilahi ayeti, bakın geldi, ayeti ezberledik. İki tefsirden karşılıklı konuştuk on kişi. Çektik gittik. Bu adama ne diyeceğiz? Ya biz ne konuştuk? Allah'ın ayetini konuştuk. Ne konuştuk? Zuhruf suresini konuştuk. Ne çıktı? E ben eve gidiyorum. Yani o ayet eve gidin mi çıktı yani? Yani şimdi bakın bir denklemde yanlışlık var sanki. Bir, bir şey bir şey istenilen amacı gütmüyor. Yani bir vahyin istediği kurulum gerçekleşmiyor. O ayetler bize böyle bir hayatı yaşayın diye mi geldi? Bunu oku, güzelce paylaş, sonra kendi konfor alanına dön mü?
Murat Kapkıner'in şiirlerini çok dinledik üniversitedeyken. Ve ben kitabın kavline sarılıyorum. Kitabın kavline sarılınca kitap beni itiyor alanlara. Aynen cümle buydu bakın. Kitabın kavline sarılınca kitap beni itiyor alanlara. Ya alanlara itmeyen, Hira'dan şehrin merkezine indirmeyen vahiy mi var ya? Issız bir yerde geldi bu vahiy ama şehre koşa koşa gitti Peygamber Aleyhisselam. Vahiy geldikten sonra nostalji yapmak için bir daha Hira çıkan var mı Hira'ya? Benim anam yetmiş sekiz yaşında illa Hira'ya çıkacağım diyor. Ya ana bu ayakla çıkamam, illa çıkacağım diyor. Oğlum diyor yastığımı döşeğime alır yine çıkarım diyor. Yolda yata yata çıkacağım. Ya Peygamber Hira'dan bir defa indi bir daha çıkmadı arkadaşlar. Ben de Hira'ya çıktım. Evet, siyer okuyoruz. O mekanı görelim. Neydi orada aradığı şey ne? Şehirden kaçmak için ise iyi bir yer değil bence. Niye? Çünkü şehri gören bir pozisyonda. Şehri görüyor. Anlıyoruz ki Fahri Kâne şehirden kaçmıyor. Oraya bakıyor, orayı izliyor. Sorumluluk alanını temaşa ediyor. Ne olacak bu insanların? Fe eyne tezhebun? Nereye bu gidiş? Şehriyle derdi olan, kafa yoran adamla Allah konuşuyor, ona vahiy indiriyor. Ama vahiy konuşanlar ne hikmetse, yani nostalji yapmak için Hira'ya çıkman derdinde. Hira'yı ben öğrencilere anlatıyorum. Sonra diyorum ki ya Hira nasıl bir şey? Anlat bakayım diyorum. Çocuk kafasında bir mağara. Ha gidiyor da gidiyor. Şöyle şöyle diyor. Sonra akıllı televizyonda gösteriyorum. Hira buymuş diyor. Bir kayağın uyu. Kalksan kafan yukarı değiyor, ayağını uzatsan karşıya değiyor. Ne geziyor Peygamber Aleyhisselam orada? Yani bir arayışı vardı. Değerli arkadaşlar, arayışımız var. Vakıfçılık, sivil toplumculuk, dernekçilik böyle olmuyor. Ayeti oku, herkes evine. Bu, bu olmuyor. Buna berber denilmiyor. Buna esnaf denilmiyor. Bakın Hılful Fudul'le ilgili Peygamber Aleyhisselam'ın Medine döneminde söylediği şeye bakın. Ben Abdullah bin Cudan'ın evinde öyle bir şeye şahit oldum, öyle bir şeye çağrıldım ki bugün de çağrılsam koşa koşa giderim. Bana kızıl develerden daha hayırlı gözüktü diyor. Kurban olayım, peygamberken bunu söylüyor ya. Peygamber peygamber yani Allah'ın ayetleri gelmiş, Medine'yi kurmuş, devlet haline gelmiş, İslam toplumunu oluşturmuş ama söylenen söze bakın. Anlıyoruz ki sadece içinde bulunduğu ana konuşmuyor Peygamber Aleyhisselam. Örgütlülüğün ne kadar kıymetli olduğunu, biz olmanın ne kadar kıymetli olduğunu, bizim benden ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Şu an bile çağırırsam giderim diyor. Orası buralar değil de, bu demiyorum illa bakın. Buralar değil de neresi arkadaşlar? Hılful Fudul denilen yer, sivil toplum bugünkü ifadesiyle değil de neresi o zaman?
Ben kendi adıma, beraber yol yürüdüğüm arkadaşlar adına çok net ifade edeyim. Burayı Hılful Fudul olarak görmesem çocuklarıma ayıracağım iki saati bırakın iki dakika ayırmam vallahi. Burası Hılful Fudul. Şu anda çağırsam giderim dediği yer. Hılful Fudul geniş arkadaşlar. Sadece tabelasında ülfet yazmaz. Birçok şey yazar. Onu bir tabelanın altına sığdıramayız. O yüzden biz Hılful Fudul deriz ama Hılful Fudul sadece bu diyemeyiz. Çok açık ve net. Hılful Fudul koca İslam davası bir tabelanın altına sığmayacak kadar büyük bir şeydir. Evet.